Arkadaşlar merhaba. Bugün 8000 kupayı geçmeye çalışacağız. Şu an dünyada 120. sıradayız. Sezon bitimine ise çok az bir süre var. 2 gün kadar. Biz de artık yavaştan 8000 kupayı geçelim. Bu klasik Kraliyet Devi destesini oynayacağım. Normalde Yıldırım'la birlikte oynuyorduk ama şu an metada kraliçe azaldığı için bir alev topuyla deneyelim. İlk rakibi buldu. Şöyle bol şans diyelim. Kupası da yüksekmiş, 8029. Kraliçeyi tam ortaya doğru attım. İki duvar yıkıcısına da vurabildi böylelikle. Son dengeleme değişikliğinde Altın Şövalye'ye güçlendirme geldiği için meta'ya tekrar geri döndü. Birçok destede artık görüyorum. Herhalde klasik madenci destesini oynuyor. İksirimiz doldu, avcıyı da attım. Büyü olarak zehir değil de alev topu bekliyordum. Ama zehirin olması bizim açımızdan daha iyi oldu. Kartlarımızı topladığımızda ani bir hasar veremez. Artık şampiyonlar arasındaki güç farkı da ortadan kalktı. Çünkü hepsini artık metadaki destelerde görebiliyoruz. Kraliçe ölebilir, hemen özelliğine basalım. Daha bir x'teyiz, fazla hasar almayalım. Hemen bir elektro ruhu atalım. Bu sefer erkenden bastım özelliğini. Tank olarak bir altın şövalyesi var. O yokken aslında yakalayabiliriz. Şu an çok sağlam geliyor. Alev topunu bekletiyorum. Tam zamanında attım. Elimiz hafif kaysa orada duvar yıkıcılar vurabilirdi. Artık 2x'e giriyoruz. Arkadan bir kraliyet devi ile atak başlatalım. Daha önce de dediğim gibi madenci destelerine karşı arkadan kraliyet devi çevirmek önemli. Tankını da kullandı. Destek olsun diye hayaleti de attım. Bina kartı olarak felaket kulesinin olması pek iyi olmadı. Şansımıza maçın öncesinde yıldırımı çıkarmıştık desteden. Yarasalar atabilir. Çok iyi tutturduk. Ama büyük ihtimalle yıldırımla birlikte oynasaydık bu desteği karşımıza da böyle bir eşleşme gelmezdi. Tomruk tek atacaktır.
Sol taraftan da hasar verebiliyoruz. Mızraklar vurmasın. Kraliçeyi savunmak için yarası atabilir. Özelliğini de kullanalım. Sol tarafa daha fazla hasar verdik. Alev topunu da oraya doğru atıyorum. Rakip felaket kulesini çok erken atıyor. Kraliyet devi gidene kadar zaten neredeyse kırılıyor. Alev topuyla birlikte öldürebiliyoruz. Duvar yıkıcılar vurmasın. Hayalet yeterli olmayacaktı. Avcıyı da attım. Bayağı bir iksir harcadık. Alev topunu atmayalım. Sol tarafa yeterince hasar aldık. Sağ tarafa da biraz vurabilir. İki kuleyi de eşitledik neredeyse. Duvar yıkıcılar da atabilir. Şöyle hayaleti atalım. Sol taraftan iyi gidiyoruz şu an. Alev topunu da atalım. Sol tarafı daha vermedi. Hala şansı var. Alev topunu da döndürebildik. Rakibin DS'si bize anti ama başta sağlam vurabildiğimiz için maçı kazanabildik. Çok iyi, 37 kupa almışız. Şimdi diğer maça da geçelim. İkinci rakibi de buldu. Bol şans diyelim. Kupası neredeyse bizimle eşit. Biraz rakibi bekleyeceğim. Kraliyet deviyle savunabiliriz. Havan destesini oynayanlar genelde çerçöp kartları aldığı için büyüleri hazırda tutuyorum. Hemen bir alev topu atalım. İskelet Kralı için bir balıkçı atalım. Ortaya doğru çekersek iki kuleye de vurabilir. İskeletler fazla dağıldığı için tomruk atmadım. Bu rakipte de yarasalar var. Yine elektro ruhu yarasalara saklamaya çalışacağım. Belki bir havan atar. Hayaleti önden atabiliriz. İlk gelen rakip madenci duvar yıkıcılar oynuyordu. Ama atağımızı yine aynı şekilde arkadan başlatacağız. Pekka falan oynarsa eğer rakip arkadan kraliyet devi atılmaz ama bu tarz destelere karşı arkadan çıkarak daha rahat bir şekilde vurabiliriz. Tomruğu hazırda tutuyorum. İskelet ordusunu atmadı. Neyse, avcıyla savunmaya çalışalım.
2x'e girmeden kraliyet devini atmayacaktım ama fazla iksir harcadı. Rakip fazla defansif oynuyor. O yüzden maç uzatmalara kadar gidecektir. Şu an rakibin hamle yapmasını bekliyorum. İksirimiz doldu. Balıkçıyı arkadan atalım. Şu an amacım zaten kulesine hasar vermek değil, iksir avantajına geçmek. Hayaleti de attım. Silahşörü hemen öldürebiliriz. Tomruğu hazırda tutuyorum yine iskelet ordusu için. Hemen bir atalım. İskelet kralın yine özelliği doldu. Kraliçemiz boşu boşuna ölmesin. Silahşörü çok kötü kullandı. Madenciyi de çekelim. Şu an bir atağa kalkabiliriz. Boşu boşuna çok fazla iksir harcadı. Yine tomruğu hazırda tutuyorum. Hatta önceden atacağım. Şimdiden atalım. Bir an için herhalde iskelet ordusunu atmayacak zannettim. Rakip fazla defansif oynadığı için maçı hemen bitirmek istiyorum. Böyle balıkçı da atalım. Bu atakta vuramayacağız. Güzel savunma yaptı. Yine arkadan kraliyet devini atalım. Tersten havan atarsa avcıyla savunabiliyoruz. Şu an madenci dışında kulemize hasar verebilecek bir kartı yok. Tankını da oynadı. Şöyle bir yarasalar için ruh atalım. Silahşörü hemen ortadan kaldırmak istiyorum. Avcı ile balıkçı yaşadığı için ikinci kraliyet devini de köprüden koyuyorum. Belki tekrar bir hasar çıkartabiliriz. Elektro ruhu atmadım zaten. Atsam bile kraliyet devi vuramayacaktı. Silahşörü hemen ortadan kaldıralım. <laughs> İskelet ana kuleyi de uyandırdı. Rakip hiç kulemize vuramadı. Maçı saldı herhalde. Rakip biraz daha agresif oynasa bu kadar kolay kaybetmezdi diye düşünüyorum. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de buldu. Rakibimiz Starlight. Bu oyuncuyla daha önce karşılaşmıştım. Mezarlık destesini oynuyor. Şu an 8000 kupayı geçtik fakat video çok kısa olacaktı. O yüzden bir maça daha girmek istedim. Kraliyet Devi mezarlık eşleşmesinde Kraliyet Devi oyuncusunun 2x'e kadar beklememesi gerekiyor. O yüzden bir kraliçe atalım. Çünkü 2x'teyken rakibin destesi daha fazla iş yapabilir. Şu an 1x'teyiz. Atak yapmaya çekinir. O yüzden biz 2x'e kadar vurabildiğimiz kadar vuralım. Kraliçemiz fazla hasar almasın.
Rakip varili de kullandı, özelliğine basalım. Rakip sol tarafa illaki iksir harcayacaktır. 4 iksire tankını kullandı. Bu atakta fazla hasar verebiliriz. Mezarlık atmasını pek anlayamadım. Tomruk atmamıza aslında gerek yok mezarlık için. Sol tarafa elektro ruhu attım. Şimdi buz büyücüsünü de çekebiliriz. Kraliçe ile destek verelim. Erkenden bir atağa kalktı. Herhalde ben sağlam bir atak yapmayayım diye. Özelliğine de basalım. Belki sol tarafa yine iksir harcar. Hemen mezar taşını durduralım. İki tarafa da hasar verebildik. Şu an son iksirleriyle oynuyor. Soldan da bir atağa kalkalım. Tersten de atağa kalkmak yerine buz büyücüyü durdurmak için balıkçı atabilirdik. Ama böylelikle iki tarafa da hasar verebildik. Buz büyücü için elektro ruh da atalım. Kulemize hiç vurmasın. 2x'e kadar bekleseydik bu kadar hasar veremezdik. Bir alev topu atalım. Özelliğini de kullandım. Şu an yine savunmada fazla iksir harcadı. Şu an tehlikeli kart yavru ejder hemen öldürelim. Avcı ona göre attım. Tomruk artı elektro ruh zaten yeterli oldu. Şu an tomruğumuzu da kullandığımız için mezar taşına karşı alev topu atmamız lazım. Belki hasar çıkartabiliriz. Mezarlık atamasın diye sürekli baskı yapmaya çalışıyorum. Özelliğini de kullanalım. Soldan kraliçe gidiyor. Tersten de bir hayalet atalım. Tomruğu döndürmemiz gerekebilir. Hem Valkür'e hem de yavru ejdere bir alev topu atalım. Şu an Tomruğa da iksir harcamayalım. Zaten elektro ruh yeterli oldu. Yavaştan hasar almaya başladık. Biraz daha dikkatli oynayalım. Valkür için balıkçı da attım ama şu an bina kartını da kullandı.
Valkür'den sonra Kraliyet Devini de atabiliriz. Şu an çok agresif oynuyor. Avcıyı tek başına yollaması aslında hata. Avcı iki vuruşta alıyor zaten. Şu an maçı kaybetti aslında. Tersten de bir hayaletimiz gidiyor. Durdurması çok zor olur. Valkür'ü de çekelim. Tomruğu bekletiyorum şu an. Kraliyet Devi sonunda kuleye kilitlendi. Son vuruşu da yaptı. Artık alev topu da alıyor. Rakip bir önceki atağı gereksiz fazla agresif oynadı. O yüzden rahat bir şekilde kazanabildik. Şimdi kupamıza bakalım. 8000 kupayı geçmeyi başardık. Şu an dünyada 55. sıradayız. Liderlik tablosuna genel olarak bir bakalım. Kupalar birbirine çok yakın. Bu sezonu da ilk 10'da tamamlayabilir miyim bilmiyorum ama en azından ilk 50'de bitiririz. Yerelde de ilk 8000 kupayı geçerek birinci olmuşum. Şu an deste hakkında yorum yapacak olursak bu deste alev topuyla da güçlü ama belki duruma göre yıldırıma tekrardan geçebilirim. Eğer sizde kraliçe yoksa onun yerine elektro büyücü ya da mega minyon alabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.